Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimin profil fotoğraflarını puanlayacağız. İlk başta Deniz Dinç'inkini puanlayalım. Burada Lisa'nın çok tatlı bir fotoğrafı çıkmış. Bu yüzden yüz üzerinden yüz veriyorum arkadaşlar. Burada da Jisoo çok tatlı çıkmış ve çok güzel çıkmış. Maskeli daha güzel olmuş. Bu yüzden yüz üzerinden yüz veriyorum arkadaşlar. Bir diğerinkine bakalım. Larina'ya bakalım. Burada kız çok güzel çıkmış. Gözlük biraz farklı. Bu yüzden on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar. Hepinizin profil fotoğrafları çok güzel bu arada. Şimdi K-pop'un Noodles'ına bakalım. Burada da çok güzel bir resim çıkmış arkadaşlar. yüz üzerinden yüz veriyorum. Burada da Jisoo'nun sütü. Jisoo'nun sütü gerçekten çok güzel. Bakın Lisa da var. Jisoo da var. İkisi maskeli. Yine ikisi de çok güzel ve çok tatlı. yüz üzerinden bin veriyorum arkadaşlar buna. En beğendiğim bu oldu herhalde. Şimdi Blackpink'in çikolatasına bakalım. Burada Blackpink'in en sevdiğim fotoğrafı çıkmış. Gerçekten bu fotoğrafına bayılıyorum. Zaten Blackpink'in asıl fotoğrafı bu değil mi arkadaşlar? Ben öyle biliyorum. Bu yüzden yüz üzerinden yüz veriyorum arkadaşlar. Şimdi de Soft Blink'e bakalım. Burada Lisa gerçekten çok güzel çıkmış. Bu yüzden yüz üzerine yüz veriyorum. Ve en sonda Prenses Lisa'ya bakalım. Prenses Lisa da burada çok tatlı çıkmış arkadaşlar. Lisa'nın fotoğrafı. yüz üzerinden yüz veriyorum arkadaşlar. Herhalde en tatlı fotoğraflardan biri bu Lisa'nın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bunun soru ve cevabının gelmesini istiyorsanız ki burada bir sürü soru var. Bunu da yarın çekeceğim. O videonun da gelmesini istiyorsanız bu videoya bir yirmi like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam o zaman arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın ve Blink'le kalın.